İşte sonunda Shiba Eternity oyununun Apple Store mağazasında satışa sunulması için harekete geçti. Hemen şu üst taraftaki linke tıkladığınız zaman direkt zaten Apple Store mağazasına atıyor. Şu anda da bakın görüldüğü gibi satışa sunulacağı günü bekliyor. Yani 21 ya da 22 Eylül'de Shiba Eternity oyununun piyasaya sürülmesi %100 oranında bekleniliyor. Şu anda Shiba Eternity oyununu almak için sırada bekleyen binlerce insan bulunuyor. Bunların en başında ben varım diyebilirim. 21 ve 22 Eylül'e saat başı alarm kurdum. Sürekli hatırlatsın diye. Çünkü Shiba Eternity oyununu alıp bir an önce sizlere ben bunun lansmanını yapmaya çalışacağım. Yani bu oyunu alıp nasıl kurulur, nasıl indirilir, nasıl oynanır, nasıl NFT kazanılır, neler yapmamız gerekiyor, kart oyunları oynarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, kazandığımız NFT'leri nerede daha kolay satabiliriz? Sizlere bununla ilgili detaylı bir video yapacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Yani bu video sizlere şu anda bakın gördüğünüz gibi Shiba Eternity oyununun Apple Store mağazasında satışa çıkmak için resmen bırakın günü saatler saydığını söyleyebilirim. Daha ilk satışa sunmadan bile bakın 5 yıldızlı başarı yakalamış diyebilirim. Bakın 5 yıldızı almış şimdiden. Ki satışa çıktığı zaman artık neler olur bilemem. Evet sevgili dostlarım, şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.